Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games çekiyoruz.
Geldim.
Yanımda Atakan var. Merhaba Atakan.
Merhaba.
Atakan'ı önceki videodan hatırlarsanız
Önceki videolardan daha doğrusu. Ya da video mu? Kaç?
video video koymadım. Çektiklerimizi koymadım hepsini ben. A- Atakan yardır ortaya Atakan.
Ha. Hüseyin niye insanların beni tanımasına engel oluyorsun? Ya abi.
Atakan yemek, bayağı yemek aldım.
Eşek eti vardı, alamadım.
Gel gidelim şöyle.
Ne dersin?
Gel beni takip et, ben şöyle gidiyorum. Abi bu map'te nerede chest var ya? Hiç sevmiyorum bu map'i de.
Bir dakika.
Neredesin sen Atakan?
Arkandayım, geliyorum ben.
Chest görüyor musun, biliyor musun bu map'te hiç?
Ee,
Ben öyle ya... Aa abi bu nasıl bug'dur ya? Abi önceki videoda da bug'dan dolayı şey oldu.
şimdi bir dakika, ben hayvansal içgüdüleri kullanarak. Ee,
Atakan yemek var mı sende?
he, ben hiçbir şey alamadım.
Bende bayağı yemek var, acıkırsan söyle.
Bak ileride bir şey var, bir sandık var, gel bak, gördüm galiba.
Şu... Neredesin lan sen? Heh tamam.
Ben önündeyim.
Atakan şurada adam değilmiş ha, çiçekmiş lan. Nerede Ata?
Aa, burada mı? Burada da. Bir dakika şimdi. Nasıl? Yok be, şeyin denizin altında. Ha yani şeyin altında, yerin altında kazamıyoruz.
Ulan denizin altında deyince ben de atladım lan.
Neyse. Anladım.
Nasıl çıkacağım ben buradan şimdi?
Oğlum sen iyi misin? Oğlum sen çocuğum, senin kafan mı güzel?
Oğlum bu ne lan, toplu katliam var ha. Ata.
Ya bak ileride çıkış var, orada çık.
Çıkıyorum da oradan çıkacağım da zaten yanıma gel bak, adam gelirse giderim yemin ederim ha.
Efendim. Diyorum bir dakika, sen bana yemek ver gel. Bom bom bom. Yemek ver.
Al bir dakika. Atakan hiç chest yok mu lan?
Oğlum bu ne?
Çiğ demir otu, domuz otu.
<laughs> Domuz otu. Oğlum neden bir bana bir tane veriyorsun? Hani çok fazla yemeğim vardı.
Yedim oğlum. Atakan chest bulabilecek miyiz lan biz?
Bilmem.
Şurada illaki vardır gibi geliyor. Köprünün altında falan var mı?
Köprü mü? Yok. Burada yok ya sandık. Arkada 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 devam et.
Nerede?
Ee, şey neydi lan? Çok ee, şey tecrübelerime dayanarak konuşuyorum.
Hayvansal
Böyle ha aynen şey
Atakan biri var ya karşımıza bir tane tahta kılıçlı adam çıksa ikimiz de alır ha.
ha
Atakan nerede chest var?
ben gel gel ben seni chest'e götürüyorum gel. Gel gel sen.
Abi koşmasak mı ne yapsak lan?
Ben vallahi koşmuyorum. Sen kuşun mu ötüyor?
Ha.
Ha. İyi, gel bak.
Nerede lan?
Karşıda bir tane var gel.
Gördün mü?
Ha.
Abi bu map'te çok az chest var ya.
Dur dur nasıl gireceğiz? Ha şuradan gire. Gire. Hüseyin.
Ha.
Hüseyin onu ben alayım Allah aşkına.
Nerede ki lan?
Tamam. O ben de burada.
Ne?
Da içi boş abi. İçi boş, içi boş. Sömürmüş lavuklar ya. Abi ne olur açlar ya. Daha bismillah oyun başladı. İki dakika oldu sömürmüşler. Nereden buldularsa. Ayıptır, günahtır. Anan.
Atakan ben buradan çıkamadım lan dur.
Gel gel şuradan çık. Yok. Ama
Çıktım ben Ata.
ben de çıktım.
Atakan hiç yemeğim kalmayacak oğlum kalmadı ha.
Ben de bir şeyim yok. Senin açlıktan nefesim kokuyor.
Oğlum bari şu mantarları toplayalım. Toplanıyor mu? Toplanmıyor abi ya. Bir daha bu map'e girenim var ya.
Hüseyin. Hüseyin ileride sandık seziyorum Hüseyin.
Atakan onu ben alayım. Aa şurada Atakan lütfen.
Oh shit. Gel gel kardeş payı gel.
Dur Atakan.
Yemekleri iki tane balık, üç tane balık vardı, ben aldım onları. Dur ben.
Atakan tahta kılıcı niye aldın?
Kılıç olduğunun içinde nereden biliyordun ki?
Açtım baktım oğlum.
Ha.
Başka
Kılıç var. İçinde kılıç varmış.
almadın mı?
Aldım.
He daha ne? O zaman sen koru.
Gel gel bak şurada bir tane daha var gel.
Onu ben alırım bak Atakan.
Tamam gel. Acaba ona ulaşabilecek mi? O da yerin altında mı ki acaba bilmiyorum ki.
Abi yerine...
Hüseyin.
He.
Bu sandıkları nasıl buldu? Yani. Sonra şey yapayım mı? Söyleyeyim mi?
Atakan neredesin lan?
Gel gel buraya gel bak.
Bırak bana.
Gel. Ne var içinde?
Bir dakika açamadım. Lan.
Lan o anan yine ne oldu ya? Bu ne oğlum?
Abi kaç kaç. Hiçbir şeyimiz yok o yüzden kaç. Ata gel.
Hüseyin, Hüseyin bu sandıkları nasıl bulduğumu söyleyeyim mi?
Herkes anlamıştır abi zaten. Uzuni kullanıyoruz. Atakan öldü mü lan?
Yo arkandayım.
Ha tamam. Abi az az önceki abi chestler falan mı yenileniyor bu bug'larda, ne oluyor?
Uzun diye her söyle. Abi bilmiyorum da ilk defa böyle bir şey görüyorum ben Hunger Games oynarken.
Neredesin ha?
Ata.
Efendim.
Chest var mı Ata?
Var var gel. Elf gözlerimle chestler görüyorum Hüseyin. Suyun altında var bir tane. İstersen git, neresi?
Neredeyim?
Hoş. Şurada.
Nerede lan?
Şurada suyun altında. Sen git, ben sana yol tarif edeceğim. Düz git. Düz git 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 git. Git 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 abi git git. Sağlı git sağlı git. Sağa git sağa sağa git. Sağ sağa sağa git git git. Sağa git lan. Oo bir can Hüseyin Hüseyin biri bana vuruyor.
Atakan ne oluyor abi?
Kimse vurmuyor. Ya az önce benim canım gitti.
Benim de.
Hüseyin yoksa hayalet mi var burada?
Görünmez.
Yoksa hack.
Atakan nerede lan?
Oğlum. Oğlum sen cahil misin? Şurada Allah Allah. Ama bir dakika, o suyun içinde mi? Nerede o? Bir dakika, burada görünüyor. Allah. Allah Allah. Oğlum ya. Yine bizi pazara yolladı sandık ya. Dur bakayım içeriden. Ha ya burada gel gel.
Nerede?
Burada da içinde bir şey yok.
Ya. Abi, abi bunu da kazanamayız gibi geliyor ama en azından atarım.
Ya boş ver.
Kazanamasak da olsun. Atakan chest var mı Atakan?
Bir dakika dur, çıkabilirsem inşallah. Ha çıktım. Neredesin?
Dur abi ben aynı yere geliyorum. Sen beni biraz zor bulursun.
Ha gördüm dur.
Neredesin lan?
Hop. Bak gel şurada bir tane kale var. Gel kaleye gidelim.
Nerede?
Gel gel hey. Buraya gel. Bak burada kalede dört adet chest seziyorum Hüseyin elf gözlerimle. Gel. Sen ilerle, ben geliyorum.
Atakan chestlerden fazla bir şey çıkarsa Allah rızası için ver. Ben dümdüz gidiyorum Atakan, olduğunda söyle.
Git git.
Atakan dikkat et burada.
Abo şane. Abo hop tamam.
Hayır, heh, düş, düştüm sandım lan. Atakan nerede lan chest?
Yürü şeyde. Ee, kalenin içinde bir tane var. Bak şu sol taraftaki şey var ya, kule.
Ha.
Onda bir tane var. Sonra
Benim gittiğim yerde mi?
ha ha sen git git. Git sen git.
Tabii ben buraya çıkabilirsem bana ne güzel.
Şimdi başka ha şurada bir tane görüyorum. Hüseyin.
Atakan ben buraya çıkamıyorum la.
Dur. Burada bir tane daha sandık buldum.
Atakan bir şey çıktı mı içinden?
Bir tane ekmek var. Bir de mantar.
Atakan öleceğim Atakan. Çok.
Açlıktan
Bana yemek ver Atakan.
Gel.
Nasıl çıkacağım lan ben buradan?
Dur dur ya dur, Allah kahretsin ben çıkayım ya. Allah kahretsin, neredesin?
Buradayım oğlum, görmüyor musun?
Şşş. Oğlum bu ne şey bir yer.
Atakan çabuk bak, yemek at. Öleceğim Atakan. Düşe düşe.
Anan. Gel gel Hüseyin buraya gel ey. Al iki tane havuç var, al senin olsun, Allah kahretsin.
Eyvallah.
Dur ben buraya çıkacağım oğlum.
Atakan hiç canım dolmuyor lan.
Ne yapayım lan?
Atakan.
Oğlum. Oğlum bu ne değişik bir şey ya. Ben nasıl tıfırlayacağım oraya? Hop tamam. Oh kebap. Hop tamam. Hüseyin'e dekora koşuyorum Hüseyin. Hüseyin. Tamam chest bende.
Al abi, al aşağı in lütfen.
Oo içinden altın zırh çıktı kanki. Gel yemekleri sana vereyim ya.
Gel gel in, atla aşağı yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Al patates.
Hiç kılıç mılıç bir şey yok mu Ata? Ata biz buradan nasıl çıkacağız Ata?
Yok. Aynen şimdi nasıl içeceğiz?
Şöyle herhalde, dur. Aa, Ata buradan. Olmadı lan, ha dur şöyle.
Baba.
Ata gel Ata, böyle git. Heh. Lan ne oldu? Yine bak oldu ha.
Ben bu bug'ın var ya anasını ara. Dur dur ya. Çıktım çıktım.
Ha ben de çıktım Ata.
Oh yes.
Başka chest var mı Ata?
Başka şurada bir tane yok. Ha, şu köprünün altında var bir tane abi gel.
Nerede?
Ama köprü nere? Köprünün altında.
Atakan onu ben alayım Allah rızası için.
Gel. De gel buraya gel. Ne dersin buraya gel. Bak burada.
Tamam. Ulan boş be.
Abi.
Ata iyi zırhın var mı lan?
Başka etrafta. Ha, söyle. Ha. Şimdi başka nerede var? Var bir tane ama çok uzaklarda. Çok böyle çok çok aşırı. Neredesin?
Girdim kalenin içine doğru.
Hop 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 hop. Bak şu tarafta bir tane var gel. Gel gel şu deniz.
Ben
Ha bak şurada karada var bir tane, gel karşıya geçeceğiz. Burada tekne mekne olaydı iyi, çok iyi olurdu, çok da güzel olurdu.
Atakan iyi gidiyoruz lan. <laughs> Hiçbir şeyimiz yok ama iyi gidiyoruz.
Aa öyle. Aynen fakir ama gururlu bir şeyimiz.
Bu videoyu da atarım ya. En azından uzun oldu. Sarıyor.
Ahay ahay ahay. Şurada sandık bulmuşum.
Onu ben alıyorum Ata.
Allah kahretsin. Oğlum çok değişik isimler var lan.
Ata kılıcı nerede abi? Kılıcını çıkar.
Ha.
Baksana lavuğun adı Victor Place.
Nerede lan? Burada mı?
Sonra yok yok isimleri ta, tab tuşuna bastım. Çok değişik isimler var. Harun Baba. Fizik sıfır iki.
İçeri mi gidiyoruz buradan Ata?
Ee, evet içeri gidiyoruz.
Dümdüz.
Aha, gel ben de gel. Neredesin oğlum sen?
Ata yemeğin var mı? Buradayım, arkanda arkanda. Yemeğin var mı Ata?
Ha, gel gel buraya gel. Yok. Gel sen benimle. Sen benimle gel. Ana la bu ne? Ha kırılıyormuş lan gel. Al burası sandık var. Ha çıktı içinden.
Altın zırh, al deri pantolon ok.
Lan kılıcım sana gitti Hüseyin.
Almadım ki. Aa, almışım dur. Bir dakika çıkalım da şuradan vereyim. Atakan adam var lan. Gel Ata şuna dalalım. Adam değilmiş lan, zombiymiş. Dur Ata şunu alayım.
Kılıcım ver.
Atakan sen de dalsana şuna yumrukla.
Şimdi bu puşt ölmez de ya.
Atakan ölünce kılıcı sana geliyor mu lan?
Ha, neyse gel saf dışı ettik lan. Şimdi onun buraya gelmesi oho çok uzun zaman sürer. Şimdi kılıcımı bana verir misin sen?
Vereyim al.
Gel buraya.
Attım Ata.
Fucking sword. Gel.
Atakan yemek lazım lan. Altı kalbim var.
Gel.
Atakan bekle beni.
Gel sen gel gel gel.
Chest var mı Ata?
Gel sen gel, ben bir şeyler görüyorum bu gel. Ugh.
Ata bu arada müneccim.
Bu nasıl bir duvar lan? Ne alaka oğlum? Ne bileyim? Sen ne alaka olduğunu bana söyler misin?
Her şeyi önceden görüyorsun oğlum.
Ya ne alaka yani? Yo, aa bak burada bir tane sandık var.
Atakan dur. Kılıç.
Abo bir tane.
Ata dur Ata.
Gel. Burada bir tane ana. Oo çok.
Ata artık benim de kılıcım var Ata.
Aga o çok sakat yerde var bir tane de gel. Biz geri gidelim. Oğlum iyi gene yaşıyoruz ha.
Ulan adam da alsa alacak da. Artık ama zor alır gibi geliyor ha.
Abi neresinde? Etrafta kılıç yok ya, öyle seziyorum.
Oh be abi şu an yemek buldum ya içim rahatladı. Atakan bu ok atıyor lan.
Ha bırak. Bak şu ada gibi bir yer var ya karşıda.
He.
Orada bir şeyler seziyorum Hüseyin gel.
Uçun Medine'ye.
Atakan imana geldi o. Atakan nerede lan? Chest.
Bir dakika dur, geziyorum. Aha burada şey var lan, lever var. Şa indir bakayım şalteri, ne oldu? Bir şey yok. Bo Çekiyorlar bizi.
Aa şu, şu yanında bir şey oluyor lan.
Lan.
Bak.
Bas bakayım.
Atakan bak gel şuraya, seni aşağı atayım. Belki o chest var mı orada? Gözüküyor mu?
Aha görünüyor, gel.
Sen git al.
Geliyor. Hop. Lan ne oldu buna? Aa, içinden iki tane kılıç, altı tane ok çıktı.
Lan okları bana atsana. Kılı, bir tane kılıcı da bana at.
Hüseyin beni, beni geri çıkar Hüseyin. Hüseyin beni geri çıkarır mısın?
Atakan dur.
Lan. Geri çıkamıyorum Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin kaldım burada Hüseyin. Hüseyin.
Çıkamıyor mu lan hakikaten?
Dur dur. Çıktım çıktım, rahat ol.
Ulan ödümü kopardın lan.
Tamam. Ne bileyim, orada bir tane daha şey varmış, şalter. Onu görmedim.
Neredesin?
Dur. Arkadayım.
Atakan neredesin lan ha? Abi şu zombiler midir nedir, şunları al, beni çok rahatsız ediyorlar.
Buradayım arkadayım.
Atakan kılıcını atsana bir tanesini. At, belki bir işe lazım olur.
Heh, al. Va, oo, elmas zombi geliyor lan, elmas tırlı. Gel dalalım şu lavuğu. Gel gel. Lan, lan yine ne oldu? Aa, oyunu kazandım.
Sen mi kazandın? E,
He, bak Sergia to win the survival games in area Hextech bir.
ben niye kazanamadım lan?
Aa, aa kazandım.
Evet arkadaşlar, Atakan'la bir Hunger Games...
Aa, hadi kimmiş adamı?
Lan bir sus, bir şey diyoruz şurada.
Kimmiş ha, come on.
Atakan lan bir sus.
Kimmiş ha, come on.
Bu Hunger Games Atakan kazandı. Nasıl oldu anlamadım ama. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Aa, kas gücü adamım.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Lanet olsun.